You do drive this in Germany?
Yeah. I live only once and then
Exactly. Amcamızın da dediği gibi hayatı bir kere yaşıyoruz. Hafta sonu Birleşik Arap Emirlikleri'nin en yüksek noktası Cebel Ceis'te Emirates'in düzenlediği klasik araba organizasyonunu ziyaret ettim. Burada gördüğünüz arabalar bin dokuz yüzlü yılların başlarından ve hepsi milyon dolarlık arabalar. Toplamda yaklaşık iki yüz arabanın katıldığı organizasyondaki bu araçların toplam değeri iki yüz milyon dolardan fazlaymış arkadaşlar. Aralarından bir tanesi tam on üç milyon değerindeydi fakat onu maalesef yakalayamadım. Bu arada organizasyona katılan herkesten toplamda üç ile beş milyon dolar arası para toplanıyor. Burada gördüğünüz insanlardan bazıları kralın direkt davetlisi olarak katılmış ve burada gördüğünüz ben hariç herkes milyon dolarlara sahip, dünyanın çeşitli yerlerinden gelen zenginler. Ama ben ne yaptım? Tabii ki herkese business kartımı verdim. Ne diyorsunuz? Seneye ben de bir Ferrari sahibi olabilir miyim?